Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, benim eski videolarıma bakacağız. E, arkadaşlar, benim şu kanalımda olan, e, şu anda beni gözeten bu kanalımda olan kişiler e, otuz abone kanka, otuz abone. otuz abone var burada ama benim diyelim bu çektiğim Animal videosunda sadece bir görüntüleme var. Bakın arkadaşlar, bu video için gerçekten hayvan gibi uğraşıyorum. Hani uğraşmıyorsam tamam, evet ya beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız beğenmeyin, ne işiniz varsa. Ama beğenin gerçekten bu. Bakın bir de şu Katil Burada kanalımı göstermek istiyorum size. Ben şurada Katil Burada kanalımı da göstereyim hemen size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kanalım e, kırk bir abone. Bu nasıl yaptım onu ben de bilmiyorum ama kırk bir aboneydi bu kanalım. kırk bir abone. Bu kanalda e, gerçekten uğraşma yok. Bakın ekran şeyleri falan, gerçekten bu kanalda uğraşma yapmamıştım. Hiçbir uğraşmam da yoktu yani. Görebilirsiniz hatta. Bu sekizde bırakmışım yani, bu Metro Last Light sekizde bırakmışım. Yani önemsizdi yani. Bu kanalım normalde benim silinmedi. Hatta ben onu sizin kanalında göstermek istiyorum. Kanadı arkadaşlar burada. Zaten hemen şuradan bir YouTube'a giriş yapayım ben. Kanıt bakın. Bak hemen göstereyim. YouTube elimde arkadaşlar. Kanalımız yani elimde. Normalde elimde ama şimdi ben değilim bu hesaptan. Bakın ben değilim bu hesaptan buradan şunu bir kapatayım. Oturumu kapat dersem sıçtık. Hesap gitti. Bir daha hesaba geriş dönüş yok. Bakın yorumlarda yazın. Adam gibi yazın yorumlarda. Bekliyorum. Yorumlarda arkadaşlar adam gibi yazın. Adam gibi yorumlarda yazan birisi çıksın. Yemin ederim geçeceğim bu kanala. Abi senin bu kanalını çok seviyorduk. Bu kanala devam et. Hani bu kanalda şey yaptım ve yaptım. Ve görüntülemelerin, abonelerin falan yüksek. Bu kanalı es geçer, diğer kanala es geçer. Bu kanal silinene kadar bu kanalı, bu kanala devam ederim. Bu kanal silindiğinde de derim böyle yeni yeni kanalıma geçebiliriz artık. Bu kanalım siliniyor. Sileceğim artık diyeceğim falan. Yaparız bir şeyler. Ve bunlar bir yana. Bundan dört yıl önce göstereyim hemen. Benim yüzümü orada görebilirsiniz. Benim burada kim olduğumu daha net anlayabilirsiniz. Ve yüzümü görebilirsiniz. Korkusuz yazık. Evet. Aga be. Bu kanalı başlattığım zaman yirmi üç Aralık iki bin on beş tarihinde katıldım ve ee, bu benim ilk kanalım. Gerçekten ilk kanalım. Ama şimdi göstermeye utanıyorum. Ya şu videolara bakar mısınız ya? O zaman tabii telefon işte.
<laughs> O zaman çok küçüktüm lan. Yani bu, bu videolarımda arkadaşlar normalde ben burada kaç yaşındaydım? Bir on on bir yaşında filandım. Şu an on, on yedi yaşındayım. on altı on yedi filan. Ya, az kaldı on yediye gireceğim. Yani arkadaşlar böyle. Sadece bir gamer kanalıma geçmek isteyenler olursa geçsinler. Hani tamam diyenler. Hadi size şunu da göstermek istiyorum. Discord'da hesabım çok güzel. Bu sunucuma gelin arkadaşlar. Açılsın. Bu videonun bir amacı yok ha. Bu videonun bir amacı yok. Şu anda ben bu videoyu öyle yayınlıyorum. Hani bir amacı olsun diye değil yani. Sadece haberiniz olsun diye. Gördüğünüz gibi gençler, Lucas. Bu benim kendi sunucum. Bakın. Ee, burada duyurular falan yapıyoruz. Duyuruya bir şey yazmayın dedim. Anasını satayım. Bir dakika. Direkt ban. Yani ben yalancı. Burada botlarımız var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Ben zaten her videomun altında linkini koyuyorum. Her videoda altına linkini koyuyorum. Size göstermek istediğim bir şey daha var. <laughs> Oyunlarım. Şu görmüş olduğunuz oyunlar arkadaşlar. Ee, bunların hepsinin videosunu çekebil-, çekebilirsem çekeceğim. Şu teknik launcher'ı zaten çekiyoruz. T R Launcher'ı çekiyoruz. Unturned'ı çektik. Ee, bunu çekeceğiz. Mouse'umun orta bakın. Mouse'umun ortası düzelsin. Bunu çekeceğiz. Among Us zaten çekiyorum. Counter Strike Global Offensive isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. G T A beş zaten story modda şu an. Onu crack indirdiğim için biraz sıkıntı oluyor. Minecraft'ın gözü çekmemi isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Outlast bitireceğim. Bitirince çekeceğim bunu. Yani sizin <laughs> söylemenize gerek. Kendi isteğimle çekeceğim. Siege Mater daha yeni indirdim. Daha oyunu bilmiyorum. The Walking Dead final sezon. Bunun sadece iki tane bölümünü oynayabildim. üçte dört bölümünü oynayabilmem için güncellemem lazım. Onu da güncelleyince çekeceğim. Werewolf the Apoven. Bunu da oyunu bitirince çekeceğim. Arkadaşlar bir de PES. PES iki bin yirmi bir. Boş verin lan PES iki bin yirmi bir. PES iki bin yirmi ya. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, bu sadece bilgilendirme videosuydu. Küçük bir video çektim. Hani beş dakika sürmüş video yani. Küçüktü. O zaman gençler yorumlara bekliyorum. Gerçekten adam gibi bu yoruma bir şeyler yazın. Hani süresi önemli değil. Ya bir hafta ya bir ay. Ama yazın gene de abi. Hani diğer videolarımda hiç yorumlarda bir şey yok. Hatta bak göstereyim. Yorumlarımda hiçbir şey yok. Göstermek istiyorum. Kanalı özelleştir.
Nerede o abi video? Yorumlar. Bakın gençler, yorumlar çok az. Bunu ben yazmıştım zaten kendime. Belki şey olur diye. Bunu da ben yazdım. Hani yorum yapak. üç hafta önce, üç hafta önce, bir ay önce, bir ay önce. Oğlum hiç, hiç videolarıma yorum yapan yok ki. Hani gençler bekliyorum. Ya bilgisayar başına oturmuş. Bekliyorum böyle. Ha Hidayet Kerem. Ha biri. <laughs> Neyse şunları beğeneyim de. Bekliyorum arkadaşlar ya, gönderin diye, yorum gönderin diye bekliyorum ya. Ama bir kere bile yorum gönderen yok. Ve ben bu emeğimin karşılığını almak istiyorum artık. Hani bu YouTube karşılığında bu emeğimin karşılığını artık al- almak istiyorum yani. Buraya kadar dayandıysan kardeşim benim, İzlediğin için çok teşekkür ederim. Ee, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için buradan abone ol. Buradan bildirimleri aç. Her videomda yorum yap. Seni videoma çıkarmazsam adam değilim. Bir bu videoma yorum yapan olsun. Bakın bu videoma adam gibi yorum yapan olsun. Videomu çıkarmazsam ben ne olayım? Hatta öyle bir güzel çıkartacağım ki videomu. O zaman gençler kendinize çok iyi bakın. Buna dayandığınız için teşekkür ederim. Bu sadece bilgilendirme videosuydu. Hiç başka bir şeye de yönlendirmeyin. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.